Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Aa, burada farklı bir çalışma çıktı. Biraz önce yaptığımız iki çalışmanın evet aynısı ama ikisi bir araya getirilmiş değil mi çocuklar? Bir trompet var. Bakın üzerinde de bu çizgiler var. İlk olarak bunları tamamlayalım. Ok yönüne dikkat ederek yukarıdan aşağıya doğru, sonra bu kısım. Harikasınız. Bu sırada ne yapacağız? Ok yönüne dikkat ederek yine noktaları tamamlayacağız. Yukarıdan başladım. Sola doğru eğik bir çizgi. Sonra biraz önce başladığım yerin aynı noktasına kalemi koyuyoruz. Bu sefer sağa doğru tamamlıyoruz. Bu şekilde. Tekrar yukarı kalemi kaldırıyorsun. Tekrar böyle. Evet. Devam ediyoruz. Bir sonraki sıraya bakalım. Burada yine aralıklı çizgilerimiz var. Bunları da tamamlıyoruz. Buraya bakalım birlikte. Burada bir, iki, üçüncü çizgiye kadar ineceğiz yine. Evet, daha küçülterek yapıyoruz bunu. Üçüncü çizgiye kadar ok yönünde ilerleyerek çizgi çalışmamızı tamamlıyoruz. Bu sırada da aynı şekilde. O zaman bununla ilgili çalışmayı beraber yapalım çocuklar. Hadi bakalım, tamamlayalım. Ok yönünde başladım. Aşağıya doğru iniyorum. Ve burada son buldu. Hadi bunu da yapalım. Gidiyoruz, gidiyoruz. Noktacıkların üzerinden devam ediyoruz. Şimdi iki çizgi arasındakini yapalım. Oklar hangi yöne diyorsa o yönde yapıyoruz çalışmamızı. Aşağıya doğru indik. Bunu da gösterelim. Daha sonra siz diğer noktaları birleştirin çocuklar. dört çizgi, üç aralık kısmına geldik. Bundan da örnek göstereyim sizlere. Evet, diğer kısımdayız. Harika, bunu da tamamladık. Birazcık daha küçültüyorduk. Birinci çizgiden üçüncü çizgiye kadar iniyorduk. Burası tamam. Birinci çizgiden üçüncü çizgiye kadar indim. Bunu da tamamladım. Bir tane daha gösterelim. Birinci çizgiden üçüncü çizgiye, birinci çizgiden üçüncü çizgiye kadar indim. Hadi o zaman diğer noktacıkları ve boş kalan kısımları tamamlayın. Çalışmamızı tamamladık. Ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Hadi. İlk olarak trompetin çizgilerini kontrol edin. Tamamladınız mı? Harikasınız. İsterseniz daha sonrasında boyayabilirsiniz bu trompeti. Biz şimdi çizgilerimizi kontrol edelim. İlk sıraya bakalım.
Bunu kontrol ettik. Doğru bir çalışma yapmışız. Daha sonraki sıra. Evet, bunu da tamamladık. Her seferinde sıranın sonuna kadar gitmeyi unutmuyoruz. Buradakiler daha küçüklerdi. Bunu da kontrol edelim. Bu da tamam. Böyle dağ gibi olmuşlar değil mi çocuklar? Evet bakın, sivri sivri dağ gibi duruyorlar. Ve son sıramız. Bu çalışmada tamam. O zaman hadi diğerine.
Atanın kitapları her an elimde.
Bizim dağlar burada da çıktı karşımıza çocuklar. Noktaları yine ok yönünde birleştiriyoruz. Ne diyor? Yukarıdan aşağıya sola doğru eğik bir çizgimiz. Yukarıdan aşağıya sağa doğru eğik bir çizgimiz var. Bunları tamamlıyoruz çocuklar. Yalnız burada evet bir büyük bir küçük var. Biraz önceki çalışmanın aynısı ama ikincisini küçük olarak yapacağız. Bir büyük, sonra küçük. Bu sıraya bakalım. Ne yapmış burada? Birinci çizgiden dördüncü çizgiye kadar yapmış ilk büyüğünü. Sonra ikinci aralığın ortasından başlayıp dördüncü çizgiye kadar inmiş. Ne kadar güzel olmuş değil mi? Bunu da tamamlayacağız birlikte. Bu kısımda ise üçüncü çizgiye kadar inen çalışmalarımız var. Bu kısımda bunun aynısı. Hadi o zaman birlikte bunları bir yapalım. Nasıl yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Birlikte bakalım çocuklar. En üst noktaya koydum. Aşağıya doğru eğik bir şekilde devam ediyorum. İniyoruz, iniyoruz aşağıya. Çok az kaldı ve tamamladık. Hadi bir tane de buradan tamamlayalım. Aşağıya doğru iniyorum. Bu da diğer yönde bir oktu değil mi? Ona göre ilerliyoruz. Çok güzel. Kalemi çok sıkmadan, bastırmadan devam ettik. Şimdi bir tane de buradan örnek yapalım. İki çizgi arası aşağıya kadar indim. Şimdi diğer yönde olanı yapıyoruz. Bunu da tamamladık. Güzel. Gelelim dört çizgi üç aralık kısmına. Tepe noktaya kalemimi koydum. Aşağıya doğru iniyorum. Eğik bir şekilde. Sıra bunda. Bunu da yaptık. Bir tane de küçük yapalım. Hadi bir tane de küçüğü gösterelim bakalım. İndik indik aşağıya. Nereden başlıyordu? İkinci aralığın ortasından başlıyordu. Ve alt çizgiye kadar indik. Bu da tamam.
Bir tane de buradan gösterelim örnek. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Çok güzel. Şimdi bu tarafa doğru olan bir tane buradan. Diğer çizgimiz de buradan. Yazma çalışmalarımızı da tamamladık. Bakalım nasıl yapmışız, neler yapmışız bir görelim. Kontrolümüzü sağlayalım. Doğru yapmış mıyız? İlk olarak dağlardan başlayalım. Dağları tamamladık. Bizim çalışmamız da böyle olmuştu. Güzel, doğru çalışmayı yapmışız o zaman. İlk sıraya bakalım. İlk sıradakiler de tamamlandı. İkinci sıra. İkinci sırayı da tamamladık. Bir büyük, bir küçük, bir büyük, bir küçük yaptık. Üçüncü sıramızdaki çalışma. Burada üçüncü çizgiye kadar geliyorduk. Bunu da doğru bir şekilde yapmışız. Ve son sıramız. Son sıramızı da tamamladık. Harika gidiyoruz.
Atanın kitapları her an elimde.
Şimdi sıra sizde. Afacan Çalışma Yaprakları kitabımızın ilk yaprağının arka kısmında yaptığımız çalışmalar var. Bunları tamamlayın çocuklar.
Atanın kitapları her an elimde.
Bir sonraki çalışmamız. Bir sonraki çalışmamız bir önceki çalışmalarla çok benziyor değil mi? Önce sola doğru eğik çizgiler, sanki evet kayakla kayar gibi çizgilerimiz var. Daha sonra sağa doğru yatık çizgiler var. Bunları tamamlamamız gerekiyor. Burada iki çizgi arasına üç tane sola doğru eğik çizgi, sonra üç tane sağa doğru eğik çizgi yapıyoruz. Noktaları birleştiriyoruz. Burada da birinci çizgi ile dördüncü çizgi arasında yapıyoruz bu çalışmayı. Bir sonraki çalışmada ise birinci çizgi ile üçüncü çizgi arasında yapacağız çalışmamızı. En son sıramızda da yine aynı şekilde çocuklar birinci çizgi ile üçüncü çizgi arasına yapacağız. Hadi gelin bunu birlikte yapalım. Haydi bakalım noktaları ok yönünde birleştirelim. Buradan bir örnek gösterelim. Eğik bir şekilde iniyoruz. Hadi bir tane de buradan yapalım. Kalemin ucunu koydum ilk noktaya. Eğik bir şekilde noktaların dışından çıkmadan tamamlıyorum. Bunu tamamladık. Geldik diğerine. İki çizgi arası. İki çizgi arasındakine. Nasıl yapıyoruz? Çok güzel. Bir tane de bundan örnek verelim. Diğerlerini de siz tamamlıyorsunuz çocuklar. Bu da tamam. Dört çizgi, üç aralıkta olanlara geldim. Buradan da bir örnek yapalım. Bundan da bir örnek yapalım. Güzel.
Geldik daha küçük olanlara. Hadi bakalım. Bir tane bundan yaptık. Bir tane de bundan yapalım. Bu çalışmayı tamamladık. Diğerlerini tamamlayın çocuklar. Çalışmamızı yaptık. Birlikte kontrol edelim bu çalışmaları. İlk olarak bunu kontrol edelim. Güzel. İkinci çalışmamız. Bunların da hepsini tamamladık. Bir diğer çalışma. Bu da tamam. Birinci çizgi ile üçüncü çizgi arasındaki çalışmalarımızı kontrol edelim. Ve sonrasında bu çalışmayı kontrol ettik. Satırın sonuna kadar devam ettik. Sıradaki çalışmaya geçebiliriz artık.
Atanın kitapları her an elimde.
Bir sonraki sayfamızda bu yaptığımız sola yatık ve sağa yatık çizgileri bir araya getirmişiz. Sanki bir makas gibi olmuş değil mi çocuklar? İlk olarak ok yönüne dikkat ederek yine makasın üzerindeki noktaları birleştiriyoruz. Daha sonra alt sırada önce bu, sonra bu. Bunları tamamlıyoruz. Alt sıraya geçtik. Burada çizgilerimiz ortaya çıktı. Nereden başlayıp nereye kadar gidiyormuşuz buna dikkat edelim. Yine birinci çizgiden dördüncü çizgiye kadar. Burada da birinci çizgiden üçüncü çizgiye kadar olan çalışmayı yapıyoruz. Sonra alt sırayı da tamamlıyoruz. Hadi gelin şimdi bunu birlikte yapalım sizlerle. Noktaları ok yönünde birleştirelim, çizelim. Makasımız vardı burada değil mi? İlk olarak buradan başlayayım. Evet, bunu tamamlıyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. Güzel, çok güzel bir makasımız olacak. Şimdi bunu tamamlıyoruz. Evet. Bu da tamam. Böylelikle makası tamamladık. Şimdi buradaki çalışmalara bakalım. Nasıl yapacağız? İki çizgi arasındakine başladım. Ok yönünde ilerledim. Şimdi bunu yapıyorum. Evet. Bu da tamam. Buradan da bir örnek yapalım. Sonra diğeri. Bu da tamam. Hadi buraya geçelim şimdi. Bundan da birer örnek verelim. Sonrasını tamamlayın çocuklar. Üç çizgi arasına çiziyoruz. Bir tane de buradan. Çok güzel. Çalışmayı tamamladık. Hadi derse devam edelim.
Çalışmamızı yaptık. O zaman kontrol edelim. İlk olarak makası kontrol edelim. Makas tamamlandı. Doğru bir şekilde. Aferin size. İlk sıramızdaki çalışmalar. Bunu da tamamladık. Bu noktaların üzerinden de geçtik. Geldik bir diğer sıraya. Bir daha basalım. Evet. Bu sıradaki çalışmayı da doğru bir şekilde yapmışız. Satırın sonuna kadar gitmeyi unutmuyoruz. Birinci çizgi ile üçüncü çizgi arasındaki çalışmalarımız. Makas gibi duran çizgilerimiz vardı. Ve son sıramız. Son sıramızda kontrol ettik. Bu çalışmayı da tamamladık. Diğerine geçebiliriz artık.
Atanın kitapları her an elimde.
Bakalım burada ne istiyor? Diyor ki noktaları ok yönünde birleştirelim yine. Bakın birer trafik levhası gibi olmuşlar değil mi? Bunları ok yönünde ilerleyerek tamamlayacağız çocuklar. İlk sıradaki çalışmaları yapacağız. Buraya kadar geliyoruz. Sonra sağa yatık bir çizgi çiziyoruz. Önce sola yatık, sonra sağa yatık. İkisini birleştirdik. Ok işareti gibi olmuş değil mi bunlar? Evet. Daha sonra yine birinci çizgi ile dördüncü çizgi arasındaki çalışmalar. Birinci ile üçüncü çizgi arasındaki çalışmaları tamamlayacağız. Ve son olarak yine birinci çizgi ile üçüncü çizgi arasındaki çalışmaları yapacağız. Ok işaretine dikkat ederek noktaları birleştireceğiz. Hadi o zaman birlikte yapalım. Nasıl yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Buna bakalım. Hadi bakalım. Kalemi elimize aldık. Ne yapıyoruz? Ok yönünde çizgileri birleştiriyoruz. İndik aşağı doğru. Buraya geldikten sonra bu şekilde devam ediyoruz. Burayı tamamladık. Bir tane de bundan örnek verelim. Ok yönünde ilerledim yine. Ve tekrar aşağıya doğru indim. Diğerlerini tamamlamayı unutmayın çocuklar. Hadi devam edelim bakalım. Bunlara da birer örnek verelim. İki çizgi arasındakine örnek. Şimdi aşağıya doğru. Evet. Bir de dört çizgi arasındakine bakalım. İlerliyoruz. Evet. Aşağıya doğru indik. Bu da tamam. Şimdi ne yapıyorduk? Üç çizgi arasında. Evet, buraya yapıyorduk. İlk aralıktakini yaptım. Şimdi bu kısma iniyorum. Evet, bakın tam çizgi üzerinden değil de buradan dönüyoruz. Bir tane daha gösterelim.
Tamam, çalışmayı tamamladık. Hadi gidelim kontrol edelim. Çalışmamızı yaptık. Geldik kontrol kısmına. İlk olarak levhaları tamamladık. Onları kontrol edelim. Güzel. Bu tamam. İlk sıraya bakalım. İlk sıradaki çalışmamız da tamam. Bir sonraki sıramızı kontrol edelim. Bu da tamam. Birinci çizgiyle üçüncü çizgi arasındaki çalışmalarımızı da kontrol edelim. Sıranın sonuna kadar devam ettik bunlarda. Ve bu sıramız. O zaman bu çalışma da tamamlandı. Geçelim diğer çalışmamıza. Aa, burada da çok güzel bir çalışma var. Bir usta var değil mi? Duvar örüyor sanki burada. Ne yapmalıymışız? Buna bakalım. Ok işaretlerine çok dikkat ediyoruz. Önce sağa doğru, sonra yukarı doğru, sonra tekrar sağa, sonra aşağıya doğru ineceğiz. Bu şekilde çalışmayı tamamlayacağız çocuklar. İlk iki sıra birbirinin aynısı. Bu sırada ise en üstteki çizgiden en alttaki çizgiye kadar yapıyoruz çalışmamızı. En alttan başladık, yukarı çıktık, sağa ilerledik, aşağıya indik. Tekrar sağa ilerledik. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam etmeliyiz. Bir sonraki sıramızda ise biraz daha küçültüyoruz bu çizgileri. Çünkü üçüncü çizgiye kadar yapılmalı bunlar. İki sırada da üçüncü çizgiye kadar yaparak bu çalışma sayfamızı da tamamlayacağız birlikte. O zaman gelin birlikte yapalım bunu. Al kalemini, al çalışma kitabını eline. Hadi başlıyoruz. Ustamız duvar örüyordu değil mi? Hadi bunu tamamlayalım. Ok işaretlerinin yönüne dikkat ederek soldan sağa, daha sonra yukarı çıkıyorduk burada. Hadi çık yukarı, çık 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 çık. Güzel. Şimdi tekrar soldan sağa ve sonrasında da aşağıya. Burada elimi kaldırmadım ama dilerseniz elinizi kaldırıp devam edebilirsiniz. Hadi bir de böyle gidelim. İşte bu kadar. Geçelim diğerine bakalım. Başladık. Buna da örnek verelim. Yukarı doğru gidiyorum. Yukarı, yukarı çizgiye ulaştım ve durdum. Şimdi sağa doğru ilerliyorum. Ve şimdi de aşağıya doğru iniyorum. Hadi diğer noktaları tamamla. Çalışmayı yaptığımıza göre kontrol edebiliriz. İlk sıradan başlayalım. Ustanın ördüğü duvardan. Biz de bu şekilde tamamlamıştık bu sırayı.
Bu sıraya bakalım. Bu da tamam. Bunu da sıranın sonuna kadar devam ettirdiniz zaten. Birazcık daha küçültülmüş halini. Bunu da tamamladık. Ok yönüne dikkat ederek tamamladık hepsini. Ve son sıramız. Son sıramızı da tamamladık.
Atanın kitapları her an elimde.
Evet, bu çalışmalarımızı da tamamladık çocuklar. Bir sonraki derste yeni çizgi çalışmalarıyla birlikte olacağız yine. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.